Ne oldu lan buna?
Var mı bir şey? Heh.
Bizde olay böyle kardeş.
Bakalım. Herkese günaydın, merhaba. Saat sabah yedi elli. Eylül, Ekim, Kasım. Kasım'ın üçü mü dördü mü ne bugün <laughs> galiba. Ee, tam hatırlayamıyorum da. dört olabilir ya. Aynen Kasım'ın dördü beşi o civarlarda bir şey. Sakarya'ya gidiyorum. Sapanca'ya, Ahmet abimin yanına. Daha önceden e, Uludağ videomuz var F P V ile Uludağ'da çekim backstage falan. Bir de Kapadokya'ya gitmiştik tekrardan onunla. İşte o Ahmet abinin yanına gidiyorum. Bugün konuşuyorduk bayağıdır. İşte yanıma gel et falan diyordu. Ben güçten fırsat bulamıyordum. Bir türlü gidemedim. Şimdi bir boşluğum oldu. Gideyim dedim. Bugün çok eğlenceli bir gün geçireceğiz. Ya öyle umut ediyoruz. İnşallah böyle kaza bela bir şey olmazsa. Şuradan gideyim de şu adam bekliyor. Normalde gitmem yaya varken. Ee, Sapanca'da şeye çıkacağız. Yaylaya çıkacağız. Ee, Ahmet abinin A T V motosikleti var. Bir de onunla. Yaylaya çıkacağız. Orada ev falan varmış. F P V uçacağız. Ne bileyim, mangal yapacağız. Takılacağız ya orada işte. Güzel bir gün olacak. Şimdi normalde Sapanca'ya e, şeyden gidiyordum ben. Önceki videolarda görmüşsünüzdür. İzleyeniniz olduysa. Ee, İznik tarafından gidiyordum, arka yoldan. Güzel yol e, şey olarak. Manzara olarak hem viraj falan. Ama bugün e, Altınova'ya kadar gişelerden gideceğim. Yani otoyoldan. Ondan sonra ineceğim e, normal oto... Ay, debriyaja basmadan değiştirdim. Oradan geçeceğim. Şimdi normalde şeye kadar otobandan veriyor. Böyle Sapanca'ya kadar bu köprüyü falan da geçirttiriyor sana ama köprüden geçirtiyor ama köprü de beş yüz elli beş lira arkadaşlar motora.
Otoyolda bir alıyor da. O yüzden ben Altınova'ya kadar gideceğim. Köprüden geçmeyeceğim. Zaten paralel gidiyor. Biri de denizin diğer kıyısı şeyinde. Biri de bu kıyısında. Yani buradan otoyol oraya kadar kaç paradır? Maksimum yüz elli lira falandır diye tahmin ediyorum. Yani yüz elli liradır. Hadi iki yüz olsun. Yine üç yüz elli beş liraya cepte kalacak. <laughs> Çünkü bir şey değişmeyecek köprüden geçince, aynı kilometre ve aynı vakit zaman olarak. O yüzden böyle bir şey tercih ettim. Şimdi Altınova'yı açtım şeyden, e, haritadan, e, şeyden söylüyor, Intercom'dan. Altınova'dan sonra zaten kendim, e, yolu bildiğim için kafadan gideceğim. Hava, e, soğuk. <laughs> Serin yani. Ben içime içlik giydim. Kışlık eldivenlerimi, montun kışlık şeylerini falan taktım. Ama yine de hissettiriyor soğuk olduğunu şu an. Şimdi çıkışa doğru yaklaşıyorum, Altınova gişelerine doğru. Normalde buradan gidince görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada şey var, köprü. Köprü gişeleri. Buradan da Altınova'ya doğru döneceğiz Kocaeli'ye. Şimdi düşün. Sırf kadın sürücü falan mı bu ya? Niye böyle gidiyor bu? Aynen. <laughs> Vallahi kadın. Ya kusura bakmayın arkadaşlar, bunu böyle demek istemem ama belli ediyor kendini ya. Bir şey demek istemiyorum. <laughs> Yoksa şey ayrımım yok yani benim, kadın erkek sürücü ayrımım yok ama yani bazı gerçekleri de görmek lazım. Belli oluyor kadın sürücü olduğu yani. İlla fark ediliyor. Neyse. Ee, geldim çıkışlara şimdi. Buradan sırf oraya geçmek için beş yüz elli beş lira para vereceksin, düşün. <laughs> Gerek var mı? Yok. Şimdi buradan çıkacağım. Abla yani harbiden hangi şeritten gittiğin belli bile değil ya. Bak, bir de ona kızıyor. <laughs> Bakalım kaç para Bursa'dan Altınova. Sınıf altı. Aa yüz yirmi iyi vallahi güzelmiş. Merhaba. Ha, yüz yirmi lira bence gayet iyi ya. Şurada oo, <laughs> bir manyak daha var. Oha ne kadar soğukmuş. Elim dondu. Şurada Ahmet abinin evinin konumunu açayım. Artık öyle gidelim. Burayı atlattık. Yani şurası yolumu, e, yaklaşık elli dakika, e, kısalttı, e, bu otoban. O yüzden gayet iyi. Evet şu an geldim sayılır arkadaşlar. Maşukiye'ye girdim. Çok masalsı şey, sinematik duruyor <laughs> buralar öyle. Yukarısı sisli puslu, sokak logar kapağının altından böyle bir şeyler çıkıyor falan. Zaten geldim şu ileride Ahmet abinin evi. Öyle hatırlıyorum yani. Şuradan sola girince diye hatırlıyorum. Aynen geldik işte.
<laughs>
Ulan ne canavar adamsın be.
Selamünaleyküm. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi. He?
Kamera açık mı?
Açık. <laughs>
Merhaba abi, biz de çekiyoruz.
Be- beni beklemiyordunuz inşallah.
Ha?
Beni beklemiyordunuz inşallah.
Yok, tam yeni çıktı şimdi.
Yani ben erken gelseydim seni mi bekleyecektim çıkmanı?
Oğlum tam geldik zamanında.
<laughs> yedi yüzlük mü bu?
Ha?
yedi yüzlük mü? <laughs> Vay, bir de dört çeker ha.
Oğlum sen ne sandın lan?
<laughs> Ne bi- <laughs> Ne bilelim abi, görmemişiz ki.
Biz çeker mi olacak?
Evet arkadaşlar, Ahmet abinin ya oyuncak. <laughs> Oo! <laughs> Gidiyor ha. Bas bakalım. <laughs>
Gel kalkış yapalım gel. Dur dur.
Nereye gideceğiz?
Buradan şuraya ya. Bir.
Çok kısa ki.
Bir. İki.
<laughs>
Dönsene lan.
Nereye? Sola mı?
Ha.
Tamam. İnşallah bugün başımıza bela almayız. Bu var mı sende?
Ha?
Bu var mı?
Oğlum tabii ki de var.
<laughs> Ben böyle tanıdıklarım yan <laughs> tanıdıklarım yanına gelince apaçi oluyorum ya. Ne yapıyor? Yatıyor, matıyor, bir şeyler yapıyor motora. yedi yüzlük dört çeker A T V. Bunu yeni aldı. Adamda imkan var. Alıyor onu bunu her şeyi. <laughs> Ee, şey var kendinde, Z X dört R R var bir tane. Super Sport Kawasaki. dört silindirli olanı var ya. İşte bunu almış bir de dağ bayıra çıkmak için. Güzel ama ya bayağı.
Adam otobüs yani normal. Burası tabanca sikerler.
Harcarlar mı? <laughs> Macera başlıyor. <laughs> İnşallah üşümezler onlar ya. Böyle önleri falan açık full de. Ellerinde eldiven yok, bir şey yok. İnşallah üşümezler. Ben iyiyim şu an. Yukarıda göreceğiz ama tam bilmiyorum. <laughs> Biber domates yeter değil mi?
Yeter yeter. Fazla bile.
Tırmanmaya başladık arkadaşlar. Yollarda böyle ara ara sular ve pislikler var. O yüzden çok böyle, bir de bilmediğim yol olduğu için agresif kullanmaya uygun değil. Baksana mesela şuradan virajı yatsan <laughs> şu suya denk geldiği gibi pat düştün. A T V iyi çekiyor ha. Oha, bildiğin <laughs> rampa tırmanıyoruz. Harbi bayağı dik ya. Şu an bayağı yükseldik. Bu kadar dik en, en son nereye tırmandığımı hatırlamıyorum. Bu kadar dik yolda bu kadar virajlı çıkmamıştım sanırım. Bayağıdır. Ahmet abi çok methediyor bakalım yaylayı da. Kaç aydır gel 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 diyor. Umarım dediği kadar vardır. Düşmesinler de. Gerçi düşseler de bir şey olmaz be bundan. Çok güzel görünüyor ama ha, şap, yapraklar falan uçuşuyor ya böyle. Oh, çamur. Aşağı uçmuyoruz değil mi buradan? <laughs> Nasıl gidiyor valla. Tam bir koca olan ya A T V. Dört çeker ya bir de. Deli gibi asılıyor yani. Arkadaşlar az önce düştüm. Üstüme başıma bakın. Çamura düştüm full. <laughs> Yumuşak olduğu için yani şey e, yerler, benim teker de düm şey e, dümdüz asfalt tekeri yani. <laughs> Ya çok güzel düştüm ya. Keşke kayıtta olsaydım o ara. Bana hiçbir şey olmadı da işte üstüm çok kirlendi yerler çamur olduğu için. Oradan buradan atlıyor zıplıyor tabii. Hiç düşmemiştim, bu motorla ilk oldu. O da şeyde, dağda. Baksana onlar bile <laughs> sağ sağ kayıyor. Ya orada şeyden dolayı düştüm. Ee, gölgeye girdik güneşten. Göremedim şeyi, çıkıntıları. Gözüm ayırmadı yani onu. Çamuru. İleriden görseydim ben ona göre dönerdim zaten. Aa, ortam bu. Bulut yok ama ya. Onların çektiği gibi bulut çekemeyeceğiz galiba. Ceketimde falan var mı çamur arkada? Ortam burası arkadaşlar. Ama bulut yok herhalde değil mi? Çıkamayacağız buluta.
Bulut gelecek.
Ge- gelecek mi?
Bulutlar geliyor gibi bak.
Tamam. O zaman pillerimizi takalım şimdiden, şarj ola koysun.
Şimdi çocuğun dertleri bitmiyor.
Şu an şu ufaklıkla uğraşıyoruz.
Aynen kanka.
Neden uğraşıyoruz? P I D mi?
Hı hı.
Ahmet ne yapacağız? Bilgilendirsen insanları kanka.
Buradan Joshua Bardwell'e selam.
O bunun için özel mi yapmış o P I D'yi?
Sevgiler.
Ha?
Bunun için özel mi yapmış P I D'yi? Bu drone için.
Kanka üç nokta altı için yapmıştı ya bir tane.
Hmm.
Severim kendisini.
Bakalım yiyecek mi?
Şurada yukarıda bulutlar vardı. Az önce bir Ahmet abiler çıktı da ben çıkacaktım, bulut kayboldu.
Kanka.
Tam şurada gördüğünüz bulutlar.
Şöyle bir doğru yapamadım. Ver amına. Ver şunu.
Yaklaşık böyle bir kilometre kadar dikey uzaklıkta.
Oğlum harbiden nasıl yapmışlar? Ben nasıl taktım?
yedi yüz sekiz metrede e, tepede.
Takılı geldi.
Bulut tekrar gelirse göreceğiz, çıkacağız.
Oğlum lan bende şey vardı. İnce uzun vardı.
Pili de bitirdin.
Seviyorum ya.
İyi coştun ha. <laughs>
Geliyor.
Powerloop mu diyorsun?
Ya.
Pilleri öldürdün ha. <laughs> Evet, geliyor gelmekte olan arkadaşlar. Kaç yazıyor hız?
yüz on.
yüz on. İyi, iyi bir değer.
Kanka o ne ya? Ben ikinci viteste yapıyorum yüz on amına koyayım.
Nasıl yani?
<laughs> Yengeç Kemal.
Amına. <laughs>
Yan yan gidiyor be.
Hayatı hızlı yaşayanlardanız biz <laughs> arkadaşlar. Şimdi range test yapacağız. O üç ve e, D J I Air Unit.
Ben sizi çekebilir miyim?
Olur. <laughs> Şöyle öbürü de var, bu da var. Kayıtta zaten.
Dur bakalım.
Evet arkadaşlar, long range tesisindeyiz.
Zaten normal Nazgül'den fazla gidiyor. Benimki de bunu deneyeceğiz. Bu iyiymiş.
Makine Ahmet mi?
<laughs> Dikiş.
Kasasuro Hüseyin mi?
<laughs> Kasatır Hüseyin mi?
Kanka. Dikiş makinesi. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Ben şunu bin iki yüz megawatt'a alayım.
Ahmet domainle uçuyor.
Sikerim öyle bir şey yok. kırk şeyi alacaksın en yükseğe. Ben de en yükseğe alıyorum.
Yo öyle zaten elli megabit benim de elli.
This is domain.
Nasıl şimdi?
Kanka bu neydi?
Bu mu? Bu e, karışık, ortaya karışık. Speed B frame <laughs> şey stack iFlight Simeria.
Kafana göre takıldım.
iFlight'ta ya buna.
iFlight.
Ahmet'in F P V.
Taktın mı? Bu canavarın ayak sesleri.
Hadi bakayım.
Nereye doğru uçacağız?
Dur bakayım. yüz metre daha uzadı şu an. <laughs>
Tamam. Ama e, alçaktan git. Bir yanlış bir pili değiştiriyor.
Oğlum bitirdin daha şimdiden bizi ya. Cihazın morali bozuldu.
Yanlış pil takmışım ya.
Değiştir hemen, değiştir. Ne oldu oğlum? Benim dörde düştü amına koyayım.
Oo, kalkmadan öyleyse. <laughs>
Oğlum kaldırınca daha çok tutuyor, sen rahat ol. Tamam.
Benim kırk dokuz şu an. kırk üç. Alçalalım mı şuraya?
otuza düştü. Yok, alçalırsan kaybederiz.
kırk bir benim şu an.
yirmi bir, on beş, on iki, sekiz.
Yalnız bir kilometre uzaktayız ha. Pilin kaç?
Şu an var üç seksen.
Benim üç altı.
Şu an beşinci dakikaya girdim.
beş dakika oldu mu ya? Tam kalktığım yere indim, sıfır metre.
Ne oldu lan Air Unit'ine? De geçtik daha şimdi.
Nerede geçtin? Benim sinyalim mi koptu?
Hadi oğlum düşelim. Boğmacasına hadi. <laughs>
Beş işleri kıyaslayalım o zaman.
Tamam oğlum.
Getirdin şunu azı gibi doluyor.
Benur bas, kaza yapacağım amına koyayım. Ha tamam, sakinle.
Tamam, bu güzeldi. Ama yine hızlı kaldınız ya.
Ya sikeceğim bu bataryaları be.
Uçarız daha ya.
Kanka bir sabit gitsene, bir gireyim dibine.
Bence burada yoldan böyle bayağı bir paralel gidelim, yakın birbirimize. Değiştirmeden.
Tamam düz akıyorum o zaman.
Bak. Ben de yaklaştım size.
Neredesiniz ama? Beni görüyor musun?
Ananı s**eyim.
Ne oldu?
Sana bakacağım diye ağaca girdim amına koyayım.
Şu an ağaçta mısın? Ha? Söyle de drone'la bakayım. Güldürme abi, gözlük düşecek. <laughs> Drone nerede drone? Bana yönlendir de bakayım.
Ananı sikeyim öleceğim ama. E ben de geldim.
Nerede? Yok burada. <laughs> Arkadaşlar şu an drone e, kurtarma operasyonu
Adamı takip ediyordum var ya, yapıştı bak izle.
edemedi. Oy. Hop. Armut. Çat. Var mı bir şey?
Dur.
Heh.
Bizde olay böyle kardeş.
Bakalım.
Hiçbir şey yok.
İyi, sıkıntı yok. Bugün ikinci kazası bunun.
Birinci ben yapmadım amına koyayım.
Aynen. Olur böyle şeyler ya, bir takip çektik. Güzel oldu, güzel şeyler var.
Ama çok güzel girdim ha.
Ya şey olarak keyifli oluyor takip. <laughs> Birbirimize.
Sen benimkini izle.
Hı.
Gör bak takibi. Bir de nerede vurdum onu da göstereceğim ben. <laughs>
<laughs> Zaten ben gidiyordum, bısıt yaptı bir şey <laughs> dedim, ha girdi. Ben her şeyi kullanırım. En son bunu dediğimde Uludağ'da.
Burayı anlamaya çalışma ama arkadaş daha yeni de.
Kırmızı değil mi? Şu arka, şu ön değil mi? Şu arka. Arkadaşlar şimdi Ahmet abinin A T V'ye biniyorum. İnşallah bunda da düşmem. Şurası çamur ama buradan gitmeyeyim ben. Gerek yok heyecana. Güzel bir his ya. Şuradan çıkmayı deneyeceğim. Biraz yokuş. Şimdi dört çeker modunu aldım. Düşük devir. Ya burada zaten bana mısın demez. Oo. Çok iyi ya. Çok keyifli ya sürmek.
Yaylada.
Kamikaze gibi iniyor vallahi.
Gel bir görelim ya. Yüz görümlüğü getir.
Bakalım neler çektik.
O indirmesinden senkron alırsın. Nasıl bir histi?
Güzel ya, Kapadokya'daki gibiydi.
İlk defa kuşu patlattın. Ne demek istiyorsun?
Ona demek. <laughs>
Yukarısı nasıl? Alper'i gördün mü?
Güzel. Alper.
Alper Gezer Avcı. İlk astronot o. İkinci ben Uğur. <laughs> Üçüncü ben, dördüncü sen.
Nerede malzemeler?
Diyenler diyecek ki en çok Ahmet düştü, en çok ben riske giriyorum.
Ağaçların efendisi.
Gün geçmiyor ki Ahmet Turan
Lan yürü git ya.
Aa, ağaç
düşmesin.
Adamın yüzünden ya.
çekici.
Drone ne hale gelmiş, yazık.
Ulan olan bana oldu be.
Şu halime bak, nasıl sana oldu.
Bana oldu tabi lan. Gitti domainim, nazar değdirdiniz. Orada sinyalim geçti seninkini. Dedim bu daha iyi herhalde falan. Neyse. Hadi daha kanka.
Şimdi uçuşları yaptık. Yemek, mangalı yapmaya gidiyoruz. Şurada şey var. Ahmet abinin pala dayı dediği dayının, Ahmet abinin pala dayı dediği dayının evi var. Oraya gideceğiz. Motor sesi de. Ya buraya çıkarken kaza yaptım, görmediniz arkadaşlar. Kayıtta değildim ya. Keşke kayıtta olsaydım da <laughs> görseydiniz. Diskler falan ötüyor. Cik cik. Çamur oldu her yer. Çok fena düştüm ha. <laughs> Yavaştım da bir de zemin yumuşak ya. Bir şey olmadı da üstüm çok kirlendi ya. Bir de sivit. Yeni aldıydım siviti. O kirlendi. Çok çok kötü oldu ya. Ona bayağı üzüldüm yani. Yalan yok.
Pala dayı o ne toprak atmışsın? Üstüne. Ha, ben de bu sandım.
Oo, mekan iyiymiş.
Şu an gözükmüyor, ateş yanıyor.
Ahmet Usta doyur bizi.
Doyuracağız.
Hayır bizi Ahmet Usta doyur.
Kömürleri dökelim.
Dur lan. Daha bir yansın bu.
Ama kömürleri üstten üst, üstten tutuştursak yanar zaten.
üç beş tane ver. Şey yapalım. Yok yok. üç tane değil. Şimdi kömürleri az az atacağız ki.
Ortam güzel ama ya. Abi şu ormanın içinde yok mu bir takip? <laughs> He?
Dur be oğlum ya.
<laughs>
Ağaç.
Bende Angel mod yok abi. <laughs> Gay değilim ben.
Angel'da değil, normalde de yapıyor amına koyayım.
Zaten bunu şöyle yapınca şey yapıyor zaten.
Normal drone olsa iyiydi ya. O baya güzel yapardı.
Bence bu daha iyi.
Yapıyor oğlum işte.
Pilin yok amına koyayım. Burada bile pilin gitti ya.
Evet.
Nasıl? <laughs>
Kendine geldi.
Drone'cunun şeyi böyle olur, mangalı. <laughs>
Gel.
Ve anasını.
Versene fil.
<laughs> Ha?
Fili versene bana.
İyi mi böyle? Biraz daha yapayım mı?
Yap.
Kasırga çıktı. <laughs>
Bir kilo aldık, ne iki yüz elli gramı ya?
İşte balon oldu vallahi senin ekmek dayı.
Oo.
Eh seni baladayı geliyor.
Tavuklar da mis. Bardağımız yok galiba.
Var var. Burada var dolu.
Var mı? Nerede? Şöyle domatesten de koyalım.
Oo. Oğlum çok lezzetli lan. Kanka kemiği değil. Güzel. Of. Bir de diyordunuz. Hüso sen mi dedin? Yok şey alma.
Ben dedim.
Ama.
Kanat alma dedi. Kanatsız mangal mı olur?
Nereye?
Mis gibi oldu. Hele şu şeyden de yiyeyim. Lan bu yarım vardı, sen mi aldın sen?
Güzel bir pirzola geliyor.
Dur gelemedim.
Ne aldı bak. Şimdi misafir demiyor vallahi. <laughs> Uuu, çok sıcak be.
Hmm.
Hmm.
Sulu suludur şimdi o. Nasıl?
Müthiş.
<laughs> Hızlı pişecek ya işte. Ben köfte yiyeceğim.
Bu ne lan beyaz beyaz?
Yağ işte o. Bunlar etmiyor ya. Limon mu?
Ki pirzola, pirzolayla büyüdü pezevenk.
Ha? Ben normalde pek safiyet sevmem de. Açlıktan ölmemek için.
Ne, ne ara doydun?
Kemikleri atmayın. Oraya koyun da.
Yok yok.
Hı hı. Dayım. Evet arkadaşlar, mangalımızı yaptık. Drone'umuzu uçtuk. Keyfimizi yaptık, artık iniş vakti geldi. Bugün bayağı <laughs> olaylı aksiyonluydu ya. <clears throat> Hem drone uçururken hem de ben. Yani motora ilk başladığım zamandan beri toplasanız ben dört kere falan düşmüşümdür maksimum.
<laughs> Ama bugün burada düştüm. Dağ yolunda. Onu da nasıl düştüm? Aşağıdan bakın şu, şu yolun sonunda düştüm. Yani girişinde buraya gelirken. Aşağıdan geliyorduk. Güneş de ağaçların arasına girince her yer karanlık olunca tam şurada düştüm. <laughs> Tam şuraya teker kapıldı. Burada düştüm. Allah'tan çok yavaş ve e, yumuşak zemine düştüğüm için bir sıkıntı olmadı. Ne motorda ne bende. Ama her yerim çamur oldu. Yeni aldığım sivit o biraz battı. Eldivenlerim bakın şöyle içi. Diğerinin içinde göstereyim. Şöyle. Bayağı bir battı ya. Kıçım başım, pantolonum her yerim battı. <laughs> Neyse, Allah büyük kazalardan korusun. Bunu atlatmak da iyi. Her neyse, iyi şeylerden bahsedelim. Bugün bayağı güzel, e, eğlenceli uçtuk. Herhalde herkes bir sekizer onar fil uçmuştur. E, tekrar şarj edip edip uçtuk çünkü. Bayağı bir kayıt aldık. Evet arkadaşlar, gün bitti. Biz de bittik. Bir salep içtik, bir şeyler içtik sıcak. E, ayrıldık. Ben dönüyorum. Normalde bugün kalacaktım da şu ayna falan gitti ya. <laughs> Düşünce bu da yamulmuş. Neyse, bunu benzinlikte durunca halledeceğim. Yavaş yavaş iki buçuk saatte varsam saat dokuz buçukta evdeyim. Ee, üstüm üstüm battı hep ya. Hemen onları halletmem lazım. Neyse, böyle e, güzel bir gündü. Burada bitireyim ben videoyu. Yolumuzun ses sakin sakin yolu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.